Şimdi bu gencimizle biz daha önce de röportaj yaptık.
Evet yaptık abi.
Çay ocağı zincirlerim var anladığım kadarıyla babanın çay ocağı.
<laughs> Evet abi.
Durumun hali vaktin yerinde ama Sayın Erdoğan diyor ki bütün halka tasarruf yapın diyor.
Çay ocağı, waffle.
Çağrıda bulundu. Tasarruf.
Abi neyin tasarrufunu yapacak ki millet? Yani neyin tasarrufunu yapacak? Adamların aldığı maaş belli. Asgari ücret alıyor on bir buçuk. Yani ev kirası olmuş sekiz buçuktan aşağı kira yok bu devirde yani. Bir millet veriyor sekiz buçuğa kira veriyor. O adam evini mi geçindirecek, çocuğunu harçlık mı verecek, okula mı gönderecek, ne yapacak yani bu adam abi nasıl tasarruf yapacak?
Bir dakika ama şimdi senin babanın durumu iyi. Çay ocaklarımız var dedin de sana ne?
Çay, ne, niye ben abi?
Sana ne? Öyle diyorlar ya. Sana ne kardeşim? Sen kendi çorbana bak.
Niye, niye, niye bana abi? Ben niye milletimi düşünmeyeyim ki? Benim durumum yani yanlış anlama beni abi. Dükkan benim dükkanım kazandırdığı belli abi. Benim günlük yaptığım ciro üç yüz dört yüz arası yani bu çay ocağı ölü.
Ablacığım nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın oğlum?
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki halka, sizlere, bizlere tasarruf yapın dedi.
E saat, zaten tasarruf yapıyoruz bu oğlum.
Başladın mı tasarruf? Ee, peki niye böyle bir şey dedi? Sizin tasarruf yaptığınızı biliyor.
Bilmiyorum ki. Anlamıyorum benim.
Onlar tasarruf yapıyor mu ablacığım?
Ben anlamıyorum. Onlar yapmıyor.
Neden?
Saray yapıyor onlar.
Saray yapıyorlar.
Hı hı.
Peki teşekkür ederim.
Ee, şimdi şöyle bir şey, Sayın Erdoğan belki dünya lideri ama Türkiye'nin değil. Türkiye'nin dışındaki dün- dünyanın lideri.
Değil mi? Olur mu ya? AK Partililer diyor ki ya lideri bizim liderimiz.
Ya doğru, dünya lideri AK Partililer için evet doğru. Ama AK Partili olmayanlar için e, öyle bir şey geçerli değil.
Anladım. Peki bu tasarruf çağrısı konusunda ne, ne düşünüyorsun?
Şimdi tasarruf çağrısı şöyle bir şey.
Başladın mı sen?
E, önce kendileri, şimdi bir lider önce kendisi bir şey yapacak ki e, onun arkasındaki insanlar, onun e, onun seçmeni, ona oy veren insan ona uyacak.
Örnek olacak.
E şimdi sen sarayda yaşa, sen e, en iyi şartlarda yaşa, senin ülkendeki insanlar en kötü koşullarda, en çaresiz koşullarda kalsın. E, hani böyle bir lider olamaz. Ya bilmiyorum siz hangi partilisiniz bilmiyorum ama.
Ama o önemli değil senin benim de.
Ha.
Şimdi bu millet toplum olarak dedi ki son seçimde yirmi yirmi bir yıldır yönettin yetmedi, al sana bir beş yıl daha dedi.
Evet. İşte tuhaf bir durum. Gerçekten çok tuhaf bir durum. Yani hem bu kadar şikayetçi olup hem de tekrar başa gelmesi, tekrar seçilmesi e, çok tuhaf bir durum. Yani söyleyecek çok fazla bir söz yok aslında. Yani her şey ortada. Konuşacak bir şey yok aslında yani. Her şey ortada.
Peki millet çaresiz olduğu için öyle diyorlar genelde AK Partililer.
Evet.
Kime verelim? Kılıçdaroğlu'na mı verelim? Ona mı verelim? Buna mı verelim diye söylüyorlar.
Ya şöyle şöyle bir şey var.
On gelseydi mesela muhalefet, Kılıçdaroğlu gelseydi, Cumhurbaşkanı olsaydı her şey daha farklı olabilir miydi?
Hı. Evet, evet.
Ne dersin?
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. AK Parti hükümeti başta olmasaydı, hiç kimse olmasaydı daha iyi olurdu.
Hmm.
Ya hiç kimse olmasa daha iyi olurdu diye düşünüyorum ben. Ha kim gelirse gelsin fark etmez. Bu sen ol, ben olayım, öteki olsun. Kim olursa olsun bu.
Ondan daha iyi yönetirdi diyor.
Yani kimse olmasa daha iyi yönetilirdi bu ülke. Ben öyle düşünüyorum yani şahsen. Bu benim kendi fikrim.
Doğru.
Ailen başladı mı? Sen başladın mı tasarruf yapmaya?
Abi nasıl bir tasarruf yapalım ki evde zaten lamba yanmıyor abi.
Nasıl, karanlıkta mı kalıyorsunuz? Mum ışığında mısınız?
Yok abi öyle değil de yani yakmaya gerek yok ki.
Ha, biz zaten yapıyoruz kendi tasarrufumuzu.
Yakmıyor zaten aynen. Aynen abi öyle.
Diyecek bir şey yok abi. Elektriğe zam yapmadan önce düşünseydi e, tasarruf falan.
Şimdi soru şu, hemen biz kime soruyorsak onlar yapıyorlar mı diyor tasarruf. Ne dersin, onlar yapıyorlar mı?
Abi adam koskoca malikanede oturuyor. Kaç bilmem kaç oda.
Malikane mi?
Malikane saray abi, aynen saray.
Saray diyelim biz ona.
Onun bir günlük masrafını bir işçi karşılayamıyormuş abi. Ben öyle okudum.
on küsür milyondu en son.
O...
En son ne oldu bilmiyorum.
Abi bize tasarruf yapacak diyen adam o evde oturamaz abi. Çok da konu.
Bir dakika, şimdi o cebinden karşılamıyor. Onların masrafını kim karşılıyor biliyorsunuz değil mi?
Bizim cebimizden çıkan vergilerle abi. Vallahi abi çok bir şey demek istemiyorum.
Umudunuz var mı?
Yok abi.
Ne düşünüyorsun geleceğe yönelik? Bak yaşın on dört. Bu videoyu yayınlayacağız, bilgin olsun ona göre.
Biliyorum abi, izliyorum zaten seni.
Ne düşünüyorsun? Umudunuz var mı gençler? Hepinize sorayım. Umudunuz var mı?
Abi benim herhangi bir umudum yok.
Peki ne yapacaksın?
Abi ne yapacağız? Bir çaresini bulmaya çalışacağız abi. Gerekirse çalışacağız bu yaşta başlayıp.
Çalışacaksınız ayrı mesele de. Mesela çoğu sizin gibi gençler yurt dışına gitmeyi hayal ediyor. Böyle hazırlıklar ediyor.
Abi yurt dışına gitmeyi biz de hayal ediyoruz da.
Ama çok zor abi, vize falan almak hayal bu zamanda ya. Vize vermiyorlar Türk vatandaşına.
Ala Abi alabilir miyiz bilmiyorum şimdi. Herhangi bir gurbetçi gelip burada konuşmaya başlarsa da hiç şaşmam abi. Adam orada yaşıyor, gelip burada parayı eziyor. Sonra gene bizim ekonomimize güzel diyor abi. Ben ne yapayım? Şurada az önce bir dondurma yiyelim dedik abi. on beş lira dondurmanın tanesi.
Yemeyeydin.
Abi yemeği yedim olur mu?
Yeme ya, yeme.
E bu sıcakta ne yapacağız abi?
Bak karşıdan. <laughs> Karşıdan bak. Öyle diyorlar ya, yeme, içme. Şükür et. Bir de şey yapma.
Abi bir şey... Abi şimdi bir şey diyeceğim de ayıp olacak.
Söyle söyle.
Bok mu yiyelim abi, ne yiyelim? Bok mu yiyelim abi, ne yiyelim? Abi yeme onu yeme onu içme su içme. Olur mu abi, böyle olmaz ki. Biz ne yiyeceğiz ne içeceğiz abi böyle?
Aileleriniz ne düşünüyor bu konuda onlar?
Abi babam, babam şu söylesem sorun olur mu?
Kimi destekliyorlar?
Ba- Babam C H P'li, annem Erdoğancı.
Oo, aileye bak aileye. Anne Erdoğancı, baba C H P'li.
Abi vallahi babam sövüyor da annem çok bir şey demiyor. Olacağı varmış olmuş diyor, geçiyor.
Kral sence tasarruf yapabilir miyiz ya?
Uyuyor musun? Bilmiyorum işte.
Yetmiyor ki, neye yetiyor? Nasıl tasarruf yapacaksın?
Siz başladınız mı tasarruf? <laughs>
Başladık.
Vallahi deniyoruz da tasarruf yapamıyoruz. İşin garibi bu.
Niye?
Yetmiyor, hiçbir şey yetmiyor. Sürekli kart kapat, onu kapat, bunu kapat.
Kartlarımızdan tasarruf yapıyoruz.
Yani sistem birikim yapmaya engel.
Kredi kartlarımızdan.
Güneş de var üstüne bir de.
Peki şimdi bu deme, bir de güneş var. Olacak ama ya, sıcak olsun. Kışın gelince de şeyi özlüyoruz.
Bir, bir ülkecek büyük bir günah işlemiş olmamız lazım yani.
Bu havalarda işte bedava verir.
Tercihlerimizden dolayı olabilir.
Nasıl?
Tercihlerimizden dolayı büyük günahlar işlemişizdir de belki cezalandırılıyoruz.
Öyle mi? Cezalandırılıyor.
Evet.
Anladım. Şimdi şöyle,
Doğalgazı bedava yapabilir şu anda.
Ya da bedava değil miydi ya? Alıyor mu tekrar şimdi?
Yazın bedava.
<laughs>
şimdi ama şöyle bir şey var. Teşekkür ederim de. Ee, hemen akla şu soru geliyor. Tamam kardeşim, sen vatandaştan tasarruf istiyorsun da sizler yapıyor musunuz bu tasarruf?
Evet, mesela altındaki Mercedesler, uçaklar. Yani halk bu kadar sefalet halindeyken nasıl böyle pahalı şeylere binip gezebiliyorlar, kullanabiliyorlar? İşin garibi bu.
Külliyenin günlük maliyetini biliyorsunuz değil mi? Öyle şey.
Yani en son on milyondu.
On.
Tabii şu an artık on milyon para değil onlar için.
Yükselmiştir dolar yükseldiği için. Yani bir elli milyonu vardır herhalde gecede.
Kimin cebinden çıkıyor?
Bizim. Kimin cebinden çıkabilir ki başka Allah aşkına yani. Valla birikim konusuna değinip hemen gideyim. Güneş var yani kimse.
Mesela gençler çoğu, sen de gençsin.
Evet.
Yurt dışını düşünüyor, hayal ediyor. Senin de böyle bir planın var mı hazırlığın?
Kral ben şimdi denedim ama gitmek için de bir maliyet gerekiyor ya. yedi bin euro, yedi bin sekiz bin euro.
Ona da para lazım.
Ben denedim ama olmadı yani. Hani yedi bin euro olsa gitmem. <laughs> Tatil yaparım şu an bu ülkede tabii canım.
Değil mi diyorsun?
Abi yaşlılar zaten ilgilendirmiyor. Sikilmeye, sikilmeye razı artık millet.
Yok ya çok.
Günübirlik yaşıyor zaten. Yapacak bir şey yok artık.
Ama dedi ki Erdoğan tasarruf yapın ya dedi. Çağrıda bulundu.
Abi önce imamlar yapsın ya. Bu Ali Erbaş falan yapsın. Sanki yeni peygamber atar gibi on iki on üç milyar dolar yani gereksiz bir şey var.
İşte Diyanet'in diyorsun.
Bütçe ayrılıyor saçma sapan şekilde.
Hı hı. Sadece, sadece Diyanet'in mi? Peki kendi tasarruf yapıyor mu kendileri?
Diğerleri de aynı şekilde abi, milletvekilleri sadece yani AK Parti özelinde değil abi. Diğerleri hepsi aynı bok yani değişen bir şey yok. Hepsi aynı. Sikilen biz oluyoruz gördüğün gibi abi. Günübirlik yaşıyoruz artık.
Sen oy verdin, memnun musun?
Bu kök, ma kök, kök maaştan dolayı. Ya kardeşim ben AK Parti'nin bir yüzde seksen politikalarının dış e, şeyden, mesela örneğin bu dış politikasından memnunum, yatırımlarından, ama bu enflasyon olayı işte bizim gibi.
Sığınmacı politikasından memnun musun anca?
Ya kardeşim gönderecek onları ya, gönderecek Suriyelileri.
Yo, soruyorum. E göndermeyeceğim diyor.
Ya bırakın Allah aşkına, orada bir, bir hayır, orada bir güvenliği sağlayacak bu Suriye'nin güneyindeki.
Ya o gönderince sen mezara gireceksin ya.
Ya Suriyeliler sağlamıyor. Biz niye sağlıyoruz? Adam kendi memleketini savunmuyor.
Sorumuz o değil abicim. Sorumuz Erdoğan.
Ya ha,
Bir dakika dur dur. Bir dakika sen
Ya ben sana dahil
daldan dala
de çok yaptın.
oldum.
geçiyoruz.
Erdoğan dedi ki bir dakika, daldan dala değil, esas benim gündemim bu.
Ko, konumuz ekonomi.
Konumuz bu.
Senin günlerin ekonomi.
Bir dakika. Er, bir, de, bir dakika abicim dinle, bir dinle. Sayın Cumhurbaşkanı seslendi, çağrıda bulundu.
Nasıl?
Dedi ki tasarruf yapın dedi halka.
Tamam.
Sen başladın mı tasarrufa?
Kendisi niye yapmıyor tasarrufu? Kendisi yapsın baştan tasarruf.
Yani biz halimize şükretmemiz lazım.
İsviçre'de, İsviçre'de buraya bak.
Ama şey taneleri de var abi. Ona etmiyoruz. O başka zaten. Sen niye karıştırıyorsun?
İsviçre'de ne kadar kazanıyorlar? Senin giydiğin tişört orijinal mi? Değil.
O,
Pazardan aldığın beş liralık tişört. Orada gidiyorlar A V M'ye bin lira harcıyorlar ya günde.
ben ben halimden memnunum.
bin lira harcıyorlar. Senin giydiğin şey orijinal mi?
Telefonu telefonu kırk milyara almasın, beş milyara alırsın.
Telefonun bak bir göster hangi marka? Her yerde iPhone kullanıyorlar. Bizim orada iPhone bir araba parası. Bizim burada iPhone bir bak orada bizim burada bizim burada iPhone bir araba parası değil mi abi?
Bir saniye ben şöyle aranıza gireyim abicim. Bir saniye gel.
Orada orada iki günlük orada iki günlük beş yıllık top beş yıl önce Tofaş ne kadardı abi?
Yo hiç de öyle değil. Nerede? Araba parası nerede telefon ya? Nerede ya? Sen
seksen bin liraya
beş bak bak
Arkadaş,
sen ne sen
beş yıl önce
Gel, gel böyle şuraya geç.
sen ne kadar çalışıyorsun?
ben dört yüz otuza çalışıyorum günlük.
Ya tamam o kadar tişört, tamam o kadar
on beş saat çalışıyorum.
arkadaş telefon
tişört giyeceksin.
Ne?
Tamam o kadar o kadar tişört giyeceksin.
O kadar tişört giyeceğim.
Evet.
Şimdi
bak arkadaş.
Paran kadar giyeceksin.
abicim sana soruyu sorayım. Sana soruyu sorayım.
Ha sor.
Dur şimdi. Sen bu kafayla daha ne kadar yaşayacaksın?
Tamam sor bana. Ne alakası var?
Ne kadar yaşayacaksın? Yok bu bu çocuk yok yok.
Ya ben kazancıma göre yaşayacağım ya.
Bak kazancı boş ver. Bu çocuk şimdi bunu beş yüz bin liralık da giyer, bin liralık da giyer.
He. Tamam.
Ya abi bu AK Parti'ye daha ne kadar kendinizi düzelttireceğiniz?
Ya ne alakası var?
Hayır giysen ne yazar
Parti
Yok ne kadar
yani?
parti
Hakkımı da ben kendim
düzelttireceğiniz?
konuştuk mu?
almadım.
Ya partiye göre bir şey yok. Dur dur.
Parti konuştuk mu
Dur
Hakkım yok mu?
şimdi?
dur abicim bak şimdi.
Var çalışacaksın ya.
Şş, yok bak ben size bir şey söyleyeyim mi?
Tamam çalışıyorum. Benim daha
O zaman
Arkadaş
çalışmaya yaşım gelmemiş.
bak.
Bak
Ben daha
dinle dinle
ben ben
on altı yaşındayım.
dinle bak.
ben size bir şey söyleyeyim
Geçen
Ulan biz on iki, on iki
mi?
sene geçen
yaşında
Çalışıyorum yine.
sene asgari ücret
Ya geçen
çalışıyoruz, on iki yaşında.
geçen sene asgari
Ne?
on iki yaşında
ücret kaç paraydı?
geçen seneyi siktir et.
başladık çalışma.
Tamam sen babuş bana ne amına
Geçen seneyi boş ver.
E, tamam sen de
koyayım?
Şimdi bu adam ne yaptı?
başlıyorsun o zaman.
Bu adam ne yaptı?
E başla.
Siz dedi bana oy verin dedi. Bana Güveniyorsunuz dedi. Doğru mu?
E,
Bak ben o kadar bir öyle böyle diyor. Şimdi bu adam diyor bana diyor güvenin diyor, oy diyor verdiniz diyor. Doğru mu? Verdiniz mi oy?
oy.
Verdik. Dur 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 bir şimdi. Bu adam dedi mi bana oy verin diye. Verdik mi bu adama oy? Gene anamızı düzeltti mi bizim?
İsteyen verir, istemeyen vermez.
Bir sakin olun ya.
Düzeltti mi? Ne oldu? Kılıçdaroğlu'na dedi oy dedi verirsiniz dedi.
Ekmek olmuş yedi buçuk, bana adaletten bahsetmeyin.
Dolar dedi bu kadar dedi olacak. Düşecek. Altın dedi bu kadar dedi düşecek. Pazarlık bu kadar şey olacak. Ne oldu bu adam yeni geçirdi mi bize?
Arkadaş.
Hala baş kaç abi? Yaş kaç?
elli beş.
elli beş, ben otuz yaşındayım. Benden yirmi beş yaş büyüksün.
Tamam. Ha, senin kadar oğlum var benim, evet.
yirmi beş yaş daha fazla şey görmüşsün. Doğru mu?
Evet doğru.
elli beş senedir abi ne zaman bir domatese elli lira para verdin kilosuna? Ne zaman bir patatese elli lira para verdin? Ne zaman bir kolaya abi kırk beş elli lira para verdin?
Yok hiç vermedim. otuz lira, yirmi beş lira, otuz lira domates.
Bak adam ne dedi? Adam ne dedi? Şş, bak başımızdaki çakala bak.
yirmi lira, yirmi beş lira domates.
Bak başımızdaki çakala bak.
E, he?
Bundan önce şş, bak.
Ya değildir kardeşim şimdi. Bak ekonomi arttıkça bir saniye.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Bak.
E, dayı söylüyor.
Bu kötü ekonominin sorumlusu kim abicim?
Biz kendimiz.
Ha, yani bizi yönetenlerin suçu yok mu?
Biz kendimiz. E, va illa ki.
Ama Sayın Erdoğan dedi ki ben ben sorumluyum dedi.
İlla ki, illa ki var.
Ee, sen onları suçlamıyorsun.
İlla ki var. Bizde de var. Ya ben önce kendimize bakacağız. Önce aynaya bakacağız abi.
liraya ben
Ha söyle.
yedi buçuk milyar ben maaş alıyorum.
Ha, tamam.
Ben gibi binlerce kişi var.
Evet.
Buraya gel, buraya buraya. Buraya duyulmuyor sesin abicim, gel.
Evi o garibimin kirası.
Gel.
Ben ekonomistim diyen kim?
Kim abi?
Kim?
Kitabını yazdım demişti.
Ha işte.
Erdoğan diyor.
Sorumlu odur kardeşim. Uzun lafın kısası bu yani.
Sorumlu bunlar anlıyor mu abi sence?
Ekonomist efendim.
Bunlar anlıyor mu sence?
Arkadaşımız diyor ki,
Onun
Ya Allah bunların başından eksik etmesin kardeşim.
arkadaşım diyor ki,
Bir, böyle bunlarla bunlarla falan diye konuşma, tamam mı?
Allah sizin başınızdan eksik etmesin.
Burada herkes insan, herkes anlıyor ne, ne demek istediğini. Özgürce konuşuyorsun.
Sen demin on altı yaşındaki çocuğa konuşma hakkı tanımıyordun.
Burada kime ben ben sana konuşma dedim mi?
on altı yaşındaki çocuk konuşamayacak mı? Yaşamayacak mı?
De yaşamıyor mu?
Yaşama hakkı yok mu onun?
Niye bak ne güzel yaşıyor bak.
Yaşamıyor tabii. Nerede yaşıyor?
yüz milyon ya. Nasıl alacak?
Cebimde bir elli lirayla çıkıyorum.
Bir karpuz yüz
Ne?
Sana tek bir şey söyleyeyim.
milyon.
Geçen geçen seneki seçimde
Söyle abicim gel.
Adama bak ya.
ne yaptı bu adam?
Ne yaptı?
Geçen seçimde
on altı yaşındaki çocuğu konuşturmuyorsun. on altı yaşındasın
Kim?
dolarları
diyorsun.
Ya çocuk burada, ben konuşma dedim mi ona?
Sayın abicim Erdoğan çağrıda bulundu halka tasarruf yapın diye. Başladın mı sen tasarrufa?
Kim? Ya ben zaten sene on iki ay tasarruftayım kardeşim. Sene on iki ay tasarruftayız biz zaten. Biz çocuğumuza, biz çocuğumuza doğru dürüst gıda yediremiyoruz, gıda. Hep hormonlu, G D O'lu ürünler yedire yedire on beş on altı yaşındaki çocuklar şeker hastası oldu ya.
şimdi karısı ne diyor?
Neyi konuşuyorsunuz be kardeşim ya?
O bize tasarruf de ya kardeşim bir dur. O bize tasarruf yap dese ne
Abi hastalığı boş ver. Bak karısı
Bir saniye, bir
olacak?
Ya
saniye.
Biz zaten onun yüzünden kaç yıldır
saçma.
Dünyada kendi kendisine yeten yedi ülkeden biriydi Türkiye.
Ya kaç ne kadar hayatın var da tasarruf yapıyorsun ya.
Tahıl ambarında, tahılda değil mi?
Allah Allah.
Tahıl ambarıydı.
Ne kadar hayatın var da
tek bak.
Orta Doğu'ya canlı hayvan ihraç ediyorduk.
tasarruf yapıyorsun ya. Tamam olabilir.
Bak bak.
Şimdi
Abi
Saman ithal ediyoruz.
Kim veriyor?
Saman ithal ediyoruz.
Devlet mi veriyor?
bak adam karısı ne diyor biliyor
Devlet mi
Bunu
musun?
veriyor? altı bin lira.
sorgulayamayan insan, insanla konuşmaya bile değmez yani ya.
Kim veriyor sana? Milli, milli boksöre hiç destek vermiyor mu?
Abi karısı şş, bak bak şş, karısı karısı ne diyor biliyor musun?
Bak abi. Millilere hiç destek vermiyor mu? Abi.
Tek kelime.
soruyu şöyle bir soru sorayım abicim, bir dakika.
Bir şey söyleyeyim ondan sonra
Tamam. Bir,
Tamam.
istediğini söyle gideceğim.
tamam.
Karısı ne diyor biliyor musun?
Söyle kardeşim. Ne diyor?
Biz diyor üzerimize düşen halifelik görevimizi yapıyoruz diyor. Karısı bile halife kendini ilan etmiş.
Ben daha hiç duymadım ya.
Senin abi aç.
Aç şunu bul ya. Allah aşkına bul ya.
Şimdi tamam sen onu bul, ben sana soruyu sorayım.
Bul sana şu, sen, sen bul onu, tamam mı? Ben halifeyim dediğini bul.
Ben sana soruyu soracağım abicim.
Ha söyle.
Şimdi Erdoğan tasarruf çağrısında bulundu.
Tamam.
Kendileri bu tasarrufu yapıyorlar mı?
Yapmıyorlar.
Neden işte? Evet. Ama peki bu etik mi? Vatandaşa tasarruf yap deyip kendisi tasarruf yapmaması normal mi?
Ya değil şimdi bunu bak. Bak şimdi bunu mecliste herkesin en azından yüz, bir üç yüz kişi senin dediğin gibi düşünmesi lazım olması için.
Çeşmemizden, ampulümüzden, soframızdan değil, yeryüzünde halife olmanın sorumluluğunu taşımaktan mesul.
Nerede? Tamam.
Yeryüzünde kendini halife ilan etmiş lan, sen kimsin?
Bak.
Anladın mı?
Bak iyi dinle.
Ya iyi dinle, biz diyor yeryüzünde halife olmanın diyor görevini taşıyoruz diyor. Ulan sen kimsin lan halife oldun? Kimsin?
Ya sen neden?
Yani bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bugün Erdoğan var, karısı var. Doğru mu?
Tamam.
Yarın Erdoğan yok, siktir git. Bitti. Ne oldu senin halifeliğin? Madem halifeysen, şimdi adam iki bin on birde ne diyor biliyor musun?
Ya onun tamamını dinleyeceksin, tamam mı öyle?
Bak bak. Ben hepsini dinliyorum abi. iki bin on birde adam ne diyor biliyor musun?
Ya dinle.
İki, bak bak.
Niye sen bu kadar ön yargılısın ya?
Abi ben bak Tayyip'i severdim.
He? Niye bu kadar ön yargılısın?
Allah belasını bak yemin ediyorum hiç sıkıntı değil.
Değer mi?
Bak hiç sıkıntı değil.
Sen hayatını mahvetmeye değer mi insan için?
Hayır hayır. Ya abi onda haklı.
Etmez. Bak yukarıdasın.
Neden biliyor musun? Bunca bunca insanın şeyini.
Sen Allah'a inanıyor musun Allah'a?
Abi Allah şükür Müslümanım.
O zaman her şeyi Allah'a
Allah şükür.
Ama bak eski Tayyipçi, Tayyipçi miydin sen eskiden?
bırakacaksın abi, bitti. Ya, ya hiç önemli değil ya.
Abi iki bak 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 iki
Tayyipçi olabilir,
Ben hiçbirinden değilim.
bak
olmayabilir de yani.
Ben hiçbirinden değilim.
iki seçim. Hayır hayır bak iki bak beni.
Tayyip olmazsın başkası olsun daha kötü ol- olurum.
Abi iki seçim.
Yani hepsi aynı, or- ortalama hepsi aynı.
Bak ben sana tek ben sana tek örnek vereyim. Sen bana kardeşim haklısın diyeceksin.
Ama dünya ortamına bak, yani en üstü yine biziz.
Sen fabrikada sen fabrikada yirmi.
Bir
Rahat markete gide,
Bak bak
dakika, henüz
ra-
beni dinle.
biz neyiz?
rahatça markete girebiliyor musun?
Sen fabrikada yirmi yıl çalışıyorsun.
Hangi ülke hangi ülkeden paramız yüksek bizim? Hangi ülkeden?
Ya ne yapacaksın onu sen
A, e,
Abi ülkeyi de boş ver.
cebindeki
Niye?
ekonomimize göre, a,
bak ya,
Bak bunları boş ver.
ekonomimize göre biz aynı
hangi ülke? Ne olacak?
Cudi'de kabarda petrol fışkırıyordu.
yere iyiyiz yani. E
Bak tek
Niye
orada git,
örnek.
zam yapıyorsun kardeşim?
orada git kiraları kaç kaç para?
Ya hemen çeşmeden
Nerede?
Bak sana
İsviçre'de, İsviçre'de
doldurup içmiyorsun onu hemen.
sana sana sana
kaç para kiralar?
Dur bakalım bekliyorsun söyle.
tek örnek söyleyeceğim.
Bekle. Ne zaman
Sen
seksen yıldır olmamış bir
bekleyeceksin?
sen bir iş yerinde yirmi
yirmi
şey de
yıl çalışıyorsun.
seneden beri başla.
Doğru mu?
bekliyorsun şimdi.
Sen bir iş yerinde yirmi yıl
yirmi yıldan
Ne
çalışıyorsun.
beri başla.
sen emekli misin?
Bu kardeşim bir iş yerinde
Emekliyim.
Çalışıyor mu?
Yedi buçuk lira maaş alıyorum.
üç yıldır çalışıyor.
Çalışıyor mu?
Çalışamıyorum.
Adam mı rahat
Niye
Var mı iş?
olur, sen mi rahat olursun?
çalışmıyorsun?
Var mı iş?
Niye çalışmıyorsun?
Ay, git dış
Var mı iş?
Vallahi o kadar dolu ki.
ülkelerle kıyasladığın zaman yine en üstün biziz.
Niye emekli adam çalışsın ki ya? Çalışmaması gerekiyor yani.
İstediğimizi istediğimizi alıyoruz.
Abi niye elli beş? Ben elli beş yaşındayım, çalışıyorum ya.
Emekli misin?
Evet emekliyim.
Çalışma. Başkasının hakkını alıyorsun.
Neden çalış? Ya ne yapayım ben?
Demek ki yetmiyor değil mi? Yetmiyor değil mi?
Ye, bak yetmiyor ayrı konu, tamam mı? Bir de insan kendi sağ.